Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere No Frost buzdolabının içine su damlatıyor. Bu sorunu neden yapıyor? Onun için sizlere bir video yapmak istedim. O suyu buradan tahliyeden atması gerekirken ne yapıyor? İçine damlatıyor. Burada aslında başka bir şeyle, pompa gibi küçük bir şeyle basmak gerekiyordu. O da öyle olmadığı için böylece bir su dolduracağız arkadaşlar. Hortumda delikmiş. Üfüreceğiz. Gel. Otur. Çıkan pisliğe bakar mısınız? Bunu sıcak suyla yaparsanız daha iyi olur arkadaşlar. Ve bu sorunumuz halledilmiş olacak. Bak. Bu tarafı çek. Şuradan akışını sağlayacağım bu sefer. Görüyor musunuz? Böyle yaparsanız bu sorundan kurtarırsınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim.